Selahattin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugünkü sorumuz, Donald Trump yaptığı basın toplantısında Suriye konusunda açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin bölgede çok büyük bir güç olduğunu belirten Trump, Suriye'deki güç Türkiye. Erdoğan çok akıllı bir adam. Türkiye bunu binlerce yıldır istiyordu ve oldu dedi. Siz Trump'ın bu değerlendirmelerini nasıl yorumluyorsunuz Selahattin Bey?
Şimdi şöyle bir söylem vardı. Bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öp? Şimdi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü bir lider olduğunu ve zeki bir insan olduğunu gerek Türkiye Cumhuriyeti milleti ve halkı, gerek İslam coğrafyası ve gerekse dünyadaki birçok insan bunu biliyor ve kabulleniyor. Yine aynı şekilde Türkiye'nin Orta Doğu'da güçlü bir ülke olduğu hususuna gelecek olursak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti NATO'nun en büyük ordusuna sahip ve bu coğrafyada ayakta duran tek ülke neredeyse. Bunu da herkes biliyor. Öte yandan Suriye mevzusuna gelecek olursak son yıllarda özellikle her ne kadar başlarda bir takım dış politikalarda hatalar yapılmış olsa da özellikle son yıllarda Türkiye'nin dış politikalarda gerek işte Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan olsun, gerek başkanımız olsun, Cumhurbaşkanımızla birlikte entegre çalışmalar neticesinde gerçekten güçlü bazı politikalar ürettiler. Suriye konusunda da son zamanlardaki politikalarda başarılı bir politika yürüttü. Ama biz tarih boyunca şunu, eğer batılı birileri bize bir takım güzellemeler, metiyeler diyorsa bu işinde bit yeniği olma ihtimalinin çok fazla olduğunu bence Sayın Tayyip Erdoğan tabii ki bunların farkındadır. Amerika'nın ya da Trump'ın bu tür övgü dolu sözlerine çok aldanmamak. Göstermelik, evet işte biz Türkiye müttefiğimizdir, Türkiye'yi güçlü dostumuzdur, şudur budur derken öte yandan Türkiye'ye karşı e, savaşan P K K ve P Y D'nin en büyük sponsorları ve en büyük destekçileri A B D. Biliyorum. Bir diğer şey, bir yandan e, Türkiye'nin Suriye'de e, söz sahibi ve güçlü ve artık Suriye'deki her şeyi Türkiye belirler derken öte yandan e, Golan Tepelerini İsrail işgal ediyor. E, İsrail Amerika'dan habersiz kuş bile uçurtamaz bu bölgede. Dolayısıyla bu tür övgüler her ne kadar Türkiye açısından göğsünü kabartsa da e, bence bunlara çok aldanmamak lazım. Uyanık olmak lazım. Çünkü Rusya stratejik anlamda Suriye'den güçlerini çekti. Şimdi Amerikan Trump söylüyor, ben de güçlerimi çekiyorum. E orada kalan iki güç var. Bir Türkiye, bir de İsrail ve İsrail saldırılarına devam ediyor, işgallerine devam ediyor. E Türkiye'de bu saatten sonra ben burayı boş bırakmam diyor. Benim komşumu vatan bütünlüğü sağlanana kadar bırakmayacağını söylüyor. Burada Türkiye ile İsrail'in karşı karşıya gelme tehlikesi var. Biz Büyük Orta Doğu Projesi'ni biliyoruz. Büyük Orta Doğu'nun asıl amacı e, B O P denilen, vaat edilmiş topraklar denilen vaat edilmiş topraklara ulaşmak ve vaat edilmiş topraklar diye kendilerine avuttukları e, bu haritada da ülkemize ait topraklar var. Bu da bir hile, bir strateji olabilir. Aslında bir yandan Türkiye'yi Metiyeler düzerken öte yandan Türkiye ile İsrail'i karşı karşıya getirerek B O P projesinin son hamlesi olan, yani Türk topraklarına da göz dikmenin bahanesinin hazırlıkları olabilir. Bu konuda çok uyanık olmak lazım. Çünkü Rusya durup dururken oradan askerini çekmez. Amerikan durup dururken oradan askerlerini çekmez. Trump'ın gelmesiyle birlikte muhtemelen benim öngörüm Ukrayna konusunda Amerika Rusya bir takım tavizlerde bulunacak ve bunun karşılığında da Rusya Suriye'den bir takım çekinmeler yapacak ve günün sonunda da Türkiye İsrail karşı karşıya kalacak. E, bu konuda e, bizi tehlike bekliyor. Benden söylemesi.
Peki, çok teşekkür ederiz Selahattin Bey görüşleriniz için. Değerli izleyiciler, sizler de kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.